Hocamızın sosyal medyada görmüşsünüzdür. Bütün kadınların ruhunu okşayan bir açıklaması var aslında. Çok böyle onu hatta arkadaşlarımız arasında da paylaştık.
Hı hı.
Diyorsunuz ki kadında hafif yağ dokusu olması gerekiyor.
Cilt altı yağ dokusu kadının bir özelliğidir. Östrojen cilt altı yağ dokusunu oluşturur. Sizin cilt altı yağ dokunuz varsa o sizin beyninizi, organlarınızı, kalbinizi sağlıklı tutar. Ama bu karında değil. Karın yağı, göbek yağı damar sertliği yapar.
Hı hı.
Diyabet yapar. Ama cilt altı tuttuğunuz zaman bir kadın eğer cilt altı yağsızsa, mesela bazen ben sıfır beden, çok basit işte, şöyle tuttuğunuz zaman şu yağ düşüyor işte.
Bunu nasıl anlarız mesela? Bu var.
Şu hafif şu o yumuşaklık var, sende var.
<laughs> Allah'ımıza şükürler olsun.
Yani şuradan tuttuğunuz zaman şöyle yağ gelecek eline. Heh, bu. O yağ çok önemli. O sizi kadın yapar. O sizi damar sertliğinden koruyor, Alzheimer'dan koruyor. Onun değerini bilin. Ben işte tahta gibi gezeyim, sıfır beden olayım, işte cilt altı yağ olmasın. Ben bazen bakıyorum mesela sadece kadın kemik ve kastan oluşuyor. Onun sonu bunama, damar sertliği, bir sürü sıkıntı. Çocuktaki problemler gebe kalınca, anne karnında büyüme gelişme geriliği dediğimiz hani sorunlar. Peki mesela yağ dokusu insanı genç bırakıyor. Çünkü kök hücre de var içerisinde. Onun için sizin cilt altı yağ dokunuz olmazsa erken yaşlanırsınız.
Hı hı. Daha çabuk, daha çabuk kırışıyorsunuz, çöküyorsunuz.
Tabii ki çöküverirsiniz. Aynen öyle. Mesela bazı motor nöron hastalıkları, ALS diyoruz, görmüşsündür. Hawking'in hastalığıydı. Çok zayıflarda neredeyse 3 kat 4 kat fazla oluyor.
Yakalanma riski daha fazla.
Yağ dokusu değerli. Yağ bir organdır, değeri bilinmelidir. Sanki topluma şöyle bir şey oluştu. Yağ kötü bir şeydir, atılmalıdır. Mesela insan cilt altına şey yaptırıyor. Liposuction. Görüyorsun. Sonra ne oluyor liposuction sonra biliyor musun? Beyin gidiyor. Bak kadını.
Neden?
Çünkü bunuyorlar.
Liposuction yaptıran kadın bunuyor mu?
Evet, evet bunuyor. Eğer siz karın bölgesinde değil de sırta, cilt altına, kollara, yüzünüze liposuction yaptırırsanız yağ alınınca yağ hormonları azaldığı zaman bu sefer beyinde çalışmasını durdurur. Adetten kesilirsiniz, yumurtlamanız bozulur. Bütün metabolizmayı bozarsınız.
Ne diyorsunuz hocam?
Güney ama öyle bu işler.
Ne kadar yaygın liposuction?
Ama şu şeyin, bir şeyin civatası koptu bence. İnsanlar artık çıldırdı.
Ne açıdan?
Her açıdan. Normal değiller artık. Normal insan yok.
Yani estetik ve görünüş açısından mı?
Tabi Allah'ın yarattığı bir kadın var. Allah'ın yarattığı kadın nedir mesela? Bize göre yağ dokusu fazla. Zaten östrojen yağ tutan bir hormondur. Şimdi yağ zaten olacak sizde. Bakın bunu hiç unutmayalım. Göbek demiyorum. Sizde basen olacak. Basen yağı, yani popo yağı olacak. Kalça yağı olacak. Cilt altı olacak. Ben bunu olacak mı? Olması gerekiyor bunun. Siz bununla ayarlarınızla oynarsanız doğa affetmez. Ayarınızla oynarsanız doğa size çarpar.
Peki en çok mesela bu zayıflık konusunda karşılaşabileceğimiz hastalıklar neler? ALS dediniz.
ALS size erken menopoz oluyor.
Erken menopoz.
Tabii kesinlikle bu tığ gibi kızlar erken menopoza giriyorlar. Çünkü yumurtayı da koruyan yağ.
Yağ bir kök hücre görevi yapıyor vücutta. Kök hücre deposu. Onun için çok zayıf kızların başına gelecekler. Düşük doğum ağırlıklı çocuk doğurmak. Ondan sonra. İkincisi işte ALS riski dedik. Üçüncüsü Alzheimer riski. Yine aynı şekilde. Zayıf, erken over yetmezliği gibi sorunlar.
Hı hı.
Bir de hızlı yaşlanma ve çökme de yine sizi bekleyen sorunlar halinde bekliyor.
Hocam hep sizi konuk edelim. Gerçekten kadınların ruhunu okşayan açıklamalar.
Bakın ama obezite ayrı bir konu.
Kızlar hafif kilomuz varsa ne mutlu bize.
Bakın obezite şu demek. Obezite bakın karın yağlanmasıdır. Obezite abdominal ve iç organ. Bakın burada çok önemli bir şey altını çiziyorum. İç organ yağlanması baş belası. Karaciğeriniz yağlı baş belası. Kalbiniz yağlı baş belası.
Tabii biz çok fazla kilodan bahsetmiyoruz burada.
Hayır. Cilt altı yağ apayrı. Cilt altı yağ organ yağlanması değil, fizyolojik bir yağ dokusu. Bir kadının cilt altı yağ dokusu iyiyse o kadar kadındır, o kadar da güzel ve uzun yaşar.
Selülit buna dahil mi?
Bakın o da selülit esasında cilt altı yağ dokusunun problemi değil, insülin direncinin bulgusudur. O evet, aynen öyle.
Öyle mi?
Selülit insülin direncine bağlı iltihabın bulgusudur. O da yine yanlış beslenmedir.
Yani beslenmeni düzeltirsen selülitin de düzelir.
Yani selülitin düzelir. Mesela selülit için çok değerli bir şey var mesela. Eğer sen yanlış besleniyorsan, sürekli aç kalıyorsan ya da sürekli yiyorsan yağ dokusunu bozarsın. Mesela kahve içiyorsan bozarsın mesela yağ dokusunu. Yani yağ dokusu değerli bir doku. Bak şunu hiç unutma. Yağ dokusu bir endokrin organ gibidir. Bir böbrek üstü bezi gibi, yumurtalık gibidir. Yağ dokusunun kıymetini bilin. Bir, iki, gereksiz liposuction yaptırmayın. Bana göre cilt altı yağ dokusunu aldırmak büyük bir gereksizliktir. Bunu hiç unutmayın. Lütfen.
Peki. Bir de fibromiyaljiden de bahsetmemi istemişsiniz. Onu da hazır Oytun Hocam'la birlikteyken sormak isterim. En yaygın hastalıklardan bir tanesi de güne ağrılarla başlamamıza neden olan fibromiyalji. Bundan korumak mümkün mü?
Şimdi fibromiyalji için büyük bir şey var. Yani kült var. Ne demek yani? Büyük bir bilgi var. Çözülmüş bir hastalık değildir.
Değil.
Kadınlara daha fazladır. Gerçekten vücudunuzda belli ağrı noktaları vardır ve sertleşmeler vardır. Yani siz tuttuğunuz zaman mesela sırtınızda baktığınız zaman belli yerler serttir. Ha, tıkır tıkır ediyor ya halk arasında.
Hı hı. Evet.
Ha. Mesela sende çok şöyle düzgün bir fibromiyalji yok.
Yok mu?
Yok, hayır. Yani böyle kıkırdak gibi sertleşmiş yerlerin yok mesela. Hemen onu eline attığın zaman özellikle bu nerede oluyor?
Genelde bu bölgede mi oluyor?
Özellikle şu şeyin kürek kemiğinin iç kısımlarında şuralarda.
Tamam.
Şurada başlar. Ve buraya koyduğun zaman oraları tıkır tıkırdır. Böyle yani resmen sert, sanki içinde bir nohut varmış gibidir.
Bir misket tanesi gibi bir şey.
Aynen mis gibi bastığınca da aman ya işte orayı yapmaya da orayı herkes ovdurur falan. Ve vücudunuzda bayağı belli ağrı noktaları vardır. Mesela şurası. Sende yok mesela fibromiyalji. Hemen basınca hasta ya hocam ne yapıyorsun diye hemen şurası neresi orası? Hemen dirseğinizin iki kısmı.
Dirsek.
Buralar çok tipiktir. Hemen ben hastaya şöyle bakınca bir buraya şöyle basınca hemen biliyorsunuz zaten. Yani Tendon dediğimiz bu bizim kasların yapıştığı yerler kemiğe çok ağrılıdır.
Eklem yerleri. Hı hı.
Ha, oradan hemen biliniyor. Bu hastalar iyi uyuyamazlar. Ek semptomlar da var. İyi uyuyamamak ne demek? Sabahleyin yorgun, halsiz kalkarlar. Belleri ağrır. Bir de vücudunda garip şişlikler olur bunların. Gözaltı şişliği gibi, yüz şişliği gibi. Hatta ağırlı cinsel ilişki de eşlik eder. Çok iyi, evet ediyor.
Öyle mi?
Yani cinsel problemler. Mesela bu ne olabilir? Cinsel soğukluk, ıslanmam özellikle kadınlarda eşlik ediyor. Labiumun bir tanesinin şişmesi, kadınlık organının değişmesi, kadınlık organının esmerleşmesi, aynen saçların dökülmesi kesinlikle eşlik ediyor.
Bunlar hep fibromiyaljiye eşlik eden belirtiler.
Aynen öyle. Bunlar eşlik eder. Kasık ağrısı, ondan sonra ağrılı adet, ondan sonra ağız kuruluğu, baş dönmesi, ondan sonra bir de mesela şeyden yemek yerken, mesela birden yemek yerken garip şey hisler, bazen baygınlık hissi yemek yerken.
Hı hı.
Yani bu şekilde böyle bir kompozisyon halinde eşlik eder ve ciltte lekelenmeler eşlik edebilir. Fibromiyalji çok sıkıntılı bir şeydir esasında. Hani böyle halk arasında böyle ya benim şuram ağrıyor değil esasında. Fibromiyalji bir sendrom. Fibromiyalji için ne yapmalıyız? Çok şey var. İşte uykuyu düzeltmeliyiz, evet. Egzersiz yapmalıyız, evet. Sebze diyetine geçmeliyiz, evet, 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 evet. Ama o nohut gibi sert olan şeyleri geçirmenin bir yolda fosfatsız gıdalar almak. Onun için bir diyet var, araştırabilirler. Fibromiyalji diyeti diye. Fosfatı kesiyorsunuz ve bazı ilaçlar var. İlaçsız fibromiyalji olmuyor. İlaç kullanmamız gerekiyor. Yani fosfatı vücuttan attıran ya da fosfatın azalmasını sağlayan ilaçlar var. Önce hayatını düzeltecekler, bunu bilin.
Fosfatsız gıdalar yiyeceğiz.
Fosfatsız gıdalar alacaklar. Yani evet, şöyle fibromiyalji diyeti yazarsanız pek Türkiye'de bunlar gelişmedi.
Bayağı internetten araştırdığımız zaman bulabiliyor muyuz o diyet listelerini?
Yurt dışındaki diyetlerden bulabilirsiniz. Bununla ilgilenen büyük bir bilim dalı var fibromiyalji ile ilgili. Bizim ülkemiz dünyayı bir 30 sene sonradan terk şey yapar. Yani geriden geliyoruz hep. <laughs> Ne üzgünüm ne yazık ki. Onun için biraz geriden gelme oluyor. Mesela HIV'de de böyle oldu. Mesela dünyada HIV salgını 1990'larda yaşandı. Bizde yeni yaşanıyor. Dünyada HIV azalırken HIV salgını, AIDS salgını yani bizde şu anda artıyor. Kaç sene var aramızda? 30 sene. Yani Amerika ile aramızda 30 sene geçten geliriz. Amerika fibromiyalji için çok şey yaptı. Onun için işte bu fosfatsız diyetler, hayat tarzını değiştirme ve hakikaten şunu söylemek lazım. Fibromiyalji zor bir hastalıktır. Sauna dahil, akupunktur dahil bir sürü şeyi içeri katmak gerekir. Ama şunu hiç unutmayın. Uyku düzenini düzeltmeden, diyetinizi düzeltmeden, bir de spor yapmadan fibromiyalji hayır etmez.
Hmm.
Peki tabii ki vücudunuzdan da saç boyalarını, işte fondöteni de çıkarmanız gerekiyor böyle şeyleri de.
Fibromiyalji için.
Üzgünüm. Tabii ki. Tabii ki.
Fondöten niye?
Fondöten emiliyor vücudunuza sürekli. Onun için fibromiyaljiyi tetikler. Çünkü sürekli sizin bağışıklık sisteminizi ne yapıyor? Dürtüyorsunuz gereksiz yere. Nelerle? Bu boyalarla tabii ki.
Yani fibromiyalji için aldığın ilaç eğer bütün bunları yapmadıysan çok da bir anlam ifade etmiyor.
Hatta sizin tabii iç çamaşırlarınızı bile değiştirmeniz gerekiyor. Tekrar pamukluya geçmek, plastikten kurtulmak, çoraplarınızı değiştirmek gerekiyor.
Sütyeninizi değiştirmeniz gerekiyor. Plastik içeriğini. Çok işiniz var. Rimeli bırakmanız gerekiyor. Küpeleri bazen takmamanız gerekiyor. Çünkü küpelerde nikel var ya içinde. Ya, ama bu böyle. Unutmayın. Basit yaşam doğru yaşamdır.
<laughs> Hocam vallahi hayattan soğuttunuz bugün beni.
Ama şimdi mesela bak.
Hayır şimdi nasıl yapacağız? Bir kadın olarak bu küpeyi nasıl çıkartayım şimdi?
Şimdi doğru söylüyorsun ama demek ki onunla yatma bari.
Hayır hiç yatmam.
Hani var ya şimdi adam yüzünü silmeden, makyajını silmeden kızlar yatağa giriyorlar.
İç çamaşırıyla, kadınlar için söylüyorum. İç çamaşırıyla yatmak, yani özellikle sütyenle yatmak konusunda ne söylersiniz?
Ya, gereksiz. Sütyenle yatılmamalı. Şöyle bir şey var.
Sağlık açısından soruyorum hep tabii bunları.
Sağlık açısından sütyenle yatmak gereksiz bir şey. Çünkü gece terliyorsunuz. O terle, sıcakla beraber o bütün o polyester malzeme vücudunuz emiyor. Onun için çıkarmak en doğrusu. Bir pijamanız olmalı, pamuklu olmalı. Hem de şunu hiç unutmayın. En ucuz pijama en kaliteli pijamadır.
Öyle mi?
Ama dünyada böyledir bu zaten. En ucuz deterjan en kalitelidir hep. Hani sağlık açısından demek istiyorum hani.
Biliyorum, biliyorum hocam, anlıyorum.
Evet.
Şimdi